Merhaba Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte
Arkadaşlar. Kart açılışı. Hayır, açılışı demiyorum.
Kart gösterme videosu. Ama
Burada şu an 500 tane kart var. 500.
Şunu şuraya koyalım da bizi görün.
Şu anda altımızda 500 tane kart var.
Şimdi ben bir tane aldım. Acaba kim geldi?
<laughs> 79'luk adam.
Bu geldi.
Ben alıyorum.
Tura bu sensin.
İnşallah Pele gelir. Lukaku.
Kaçlık o? 88. Yani şu an 1-0.
Bunlar benim kartlarım bu arada.
1-0 yeniliyoruz. Biz şöyle Biz şöyle bir oyun oynuyoruz arkadaşlar.
Lewandowski.
Kim daha fazla çıkarsa, yani mesela bana bu çıktı ya, bir dakika. Bir dakika lan.
Lewandowski çıktı.
Bak mesela bana bu çıktı. Ona bu çıktı. Hangisinin reytingi daha fazlaysa o kazanıyor. Mesela bu kazandı şu an.
Yani ben. Hadi lan bunu geç.
Sen bunu al.
Mbappe çekersen geçiyorsun.
Allah'ım inşallah Pele gelir de.
Juan Mata çıktı. 82'lik.
Ya oğlum
98'liğe karşılık.
Ben seçeceğim lan ilk.
Tamam.
Şunu seçiyorum. Kylian Mbappe. Kylian Mbappe.
98'li karşılığı Ya Maradona geçer.
Kylian Mbappe.
Joao Pedro mu?
Ya oğlum sen.
Alexander Arnold. 91'lik. 3-0.
Dur oğlum, güzel bir şey çekmeye çalışacağım. Hadi Pele. Aa, bir şey yok.
Lan.
Hadi Mbappe. Mbappe. Mbappe.
Saul. 82'lik. Ulan hayat.
3-1, 3-1, 3.
Öf be.
Koysana lan şuraya. Lan sen Lewandowski'yi niye buraya koymadın?
Neyse, ben onun şeyini biliyorum ha. Ama diğerlerini bilmem.
Bir tane daha kartım vardı. Çünkü şu an sana bir şey- Neyse aman ben.
Lukaku. Boş ver.
Ben aldım. Oğlum yine Mbappe.
Kimmich.
Aa!
92'lik.
93'lük oğlum.
Nasıl 93'lük mü bu?
Evet.
Ben daha yeni öğreniyorum. Çekil lan.
90.
Kimmich.
Çek lan.
Çekil lan. En sevdiğim Mbappe formamı giyerek gelirim lan.
Bana ne lan? Arkadaşlar iyi izleyin. Ben şunu çekiyorum. Pele, Pele, vallahi Pele.
Ya bir git, inanma.
Pele.
Pele mi?
Pele bak lan. Bak lan. Ulan hayır. 3 3 3 3 3.
Ya 5 tane Pele vardı, gitti birisi sana. 3 tane de Maradona var.
Hadi bismillah. Pedri. 92'lik Pedri. Kaç bu?
84 Attila Salah.
Ya çekil. 3-3.
4-3 oğlum.
Nasıl? Sen mi yeniyorsun?
Evet, ben yeniyorum.
Lan.
Ben şöyle.
Mbappe. Mbappe.
N'Golo Kante.
Kartlarım yırtılacak bak.
4-4. Hadi Pele. Ya bak şu yine ya. Bak şu ayı arkadaşlar.
Şunu seçtim. Bayındır.
Ana Yendim lan.
77'lik. Ya Bayındır ne ya?
Altay Bayındır.
Neyse, benim 3 tane daha kart var. Onu getiriyorum.
Nasılsınız? İyi misiniz? Size dansımı göstereceğim. O gelmesin. Tıt, tıt. Like at. <laughs> Geldi.
3 tane daha kartım var. Bayındır 77'lik. Mbappe 91'lik.
Oğlum, ben seçtim.
63'lük Kevin De Bruyne.
Ben bir tane aldım. Şu an hiç görmüyorum. Arkadaşlar, siz bakınca ben de bakmış olacağım.
Volkan Demirel. <laughs> Ya bir git. Ben yokken seçtin değil mi?
Hayır, seçmedim.
Arkadaşlar, kayıtlarda bakacağım.
Seçmedim oğlum. Seçmedim. Gerçek seçmedim. Şans aldım. Vallahi şans aldım. Yemin ederim şans.
Tamam, anladık.
Yes. Şimdi oğlum, 72'lik Mbappe mi olur?
O 91'lik. O seviyesi. Bir tane seçtim.
O zaman ben de şunu alıyorum. Pele geliyormuş bir de. Batshuayi. O kim?
78'lik Altay Bayındır.
Göz. Yine yendim. Al. Dur. 8 o. Hayır, 7. 7.
Ben bir tane seçtim.
Ben şunu aldım.
Bruno Fernandes.
O kaçlık?
90.
Bende 92'lik Kante var.
N'Golo N'Golo Kante, Bruno Fernandes.
Eşit kaldık. Hiç kimse yani. 7-4. Bu ne ya? Pele. Messi. Messi. Lionel Messi.
Mbappe! 98'lik Mbappe.
7-5.
<laughs>
Pele. Pele, seni arıyorum Pele. Şu.
Ya giriyor.
Şu. Silva.
Aldım. Martinez çıkmış.
8.
Ha, ben bir tane seçtim.
Ben de seçtim. Valencia.
Ya abi vurma.
Şimdi kaç kaç oldu?
Pele.
8 5 8 aldı.
7 6.
8 aldı. Ben 8 yaptım. Şunu al.
Pembe.
Şunu aldım. 93'lük.
92.
Fark. 9 oldum, 9. Atlanma.
Pembe. Ben bir tane seçtim, arkadaşlarıma gösteriyorum. Neymar. Aa!
Aldım bir şey.
Kaçlık o?
94 Neymar.
97'lik.
Sayı sanmıyorum ya.
İlk 10. İlk 10 ben oldum.
Abi elime bastın.
Turu 85.
Bir tane seç.
Martinez. Maharitenes. Kaçlık lan o?
92 kilik bu Vlahovic. Doğru düzgün koy lan.
Bence şu. Pele var burada.
Ne? Aa, Barış.
93 93.
Buldum.
Aa.
Pele.
Sen arıyorsun ama ya.
Ne bileyim ben, hepsi dönük.
Bu arada acı videomuzu
İzleyenler bu videoyu. Hami.
Hami.
Cannavaro 95'lik 94'lük az.
Aa!
Dybala. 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 92'lik. Ya bir git.
91'lik.
Ya gene yeniyor.
Bra. Şu olsun.
Hadi ne olur. Sergio Ramos mu? Pedri çıktı.
Hayır ya. Oğlum.
Sen kazandın.
İsmail Çipe'nin. Pedri.
Tamam koydum.
Arkadaşlar bu videomuz bu kadar.
Lan bir git, biraz daha oynuyor.
Tamam aldım. Hadi gel.
Ben de aldım. Jamal Musiala. Ya bir git, elinde ne var senin? Kurtu var. Ben geldim. Dur.
Şu. Pele! Pele! Pele!
Lukaku.
Pele Pele Pele.
Gerçek göster. Muleka 79'dur. Lukaku 93'lük.
Tamam bu Pele artık.
Weghorst.
Tamam.
Sneijder çektim ben. Bence.
Sneijder. Şu kim? Aldım.
Roberto Carlos.
96'lık Carlos. Değil böyle bir vurar. Bum. Gol atar.
Ne alsam ne alsam ne alsam.
Sessiz. Bakma bakma. Valencia. Severim ama. Lan bomba aldık şimdi de.
Hadi.
Bunu aldım. Bakmıyorum. Ne geldi? Pele! Pele!
Benzema.
Yendim. Aa,
Sonuncu, sonuncu.
Sonuncu. Şu. Kim?
Ya bir git ya.
Valla. Valla.
Richarlison çıktı ya.
Oğlum.
Oğlum 500 karttan 4'ü bene mi çıkar sana ya?
Arkadaşlar.
5 tane Pelem var, hiç Maradona çıkmadı. Yapma.
Yenen benim. Üçteyim.
Neyse hadi topla şimdi.
Kölem ol lan.
Şimdi arkadaşlar ben size bir şey göstereceğim.
Çıkı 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 çıkı.
Abi acıyor acıyor.
Acıyor lan acıyor.
Maradona'sı bir şey. Aa bak, bir tane Maradona buldum.
Maradona herkes biliyor. Herkes de vardır. Gnabry iyi ama.
Bende yok. Şaka şaka, var. Var lan, var.
Bir dakika, ben niye bunları
Altay Bayındır. Altay Dayındır. <laughs> Evet.
Bende Balotelli var arkadaşlar.
Balotelli. Uf God.
Oğlum dur. Dur dur.
Oğlum ya, tam artık ya.
İçimden Alexander Arnold da çıktı. Hacı bakın. Arkadaşlar, Hacı.
Hami yazıyor lan orada.
Hacı lan Hacı.
Hagi'ymiş. Ben Hami. Hami vardı bir tane de. O neredeydi? Lan oğlum koysana. Ben koy.
Oğlum dur.
Ben koymam o zaman. Sen koy hepsini. Sen öyle uzun süre duracaksan yani. Al kendin koy artık. Bunların içinde daha iki tane Pele gördüm.
Seninle ilk defa.
Arkadaşlar, ben burada videoyu kapatıyorum.
Abi basma artık, basma basma. Gülmüyorum ben.
Bay bay.
Hadi kapat.
Lan sen niye bay bay demiyorsun? Bay bay. Bay bay.